Arkadaşlar, GTA 6'nın ikinci fragmanı çıkmış. Fragmanı yeni izledim ve taze düşüncelerimi size aktarmak istiyorum şu anda. Öncelikle hikayeden beklentim çok yüksek benim. Ben özellikle böyle Bonnie ve Clyde tarzı, hani anlarsınız ya, o tarz hikayeleri çok severim. Ve bunda da öyle bir şey işlenecek zaten. Jason ve Lucia'ydı sanırım kadının adı da. Öncelikle Jason'dan bahsedecek olursam Jason bayağı chill as fuck bir karakter olarak gösteriliyor. Yani adamın amacı, hayatı kısaca rahat yaşamak. Rahat ve huzur içinde yaşamak. Yani çocukluğundan beri böyle pis işlerle falan büyümüş. Zaten backstory'lerinde de söyleniyor. Lucia'da, Jason'da kötü çocukluk geçirmişler, zor çocukluk geçirmişler. Sadece benim hoşuma giden şey şu, karakterin amacı çok güzel abi. Jason'ın amacı çok hoşuma gitti. Hani chill as fuck, böyle sadece huzuru arayan bir karakter olması benim aşırı hoşuma gitti. Rahat yaşamak, hani birazcık da şey olur ya, oyun karakterleri bu yaptıkları şeyleri birazcık da zevk aldığı için, hırsızlıktır, paradır, tamam zorunda oldukları için ama bir bakıma da zevk aldıkları için yaparlar ya. Jason sadece huzurlu, rahat yaşamak isteyen bir adam. Aslında böyle bizim gözümüzde hani havalı gelen o soygunludur, hırsızlıktır, dolandırıcılıktır, işte silah kullanmadır, ganglerdir falan filan, bunları havalı olsun diye yapmıyor abi. Gerçekten rahat ve huzurlu bir yaşama sahip olmak için yapıyor. Bu benim çok sevdiğim bir olay. Öyle söyleyeyim. Çok hoşuma giden bir olay bu. Onun dışında oyunda oynanılabilecek iki karakter olduğunu söylüyorlar ama ben aynı GTA 5'te yapacakları gibi oyunun ortalarına yakın bir yerde hani Trevor'ı çıkartıyorlardı ya ve Trevor'ın giriş sahnesi çok efsaneydi. Aynı o tarz bir üçüncü karakter bekliyorum ve büyük ihtimal bu üçüncü karakter çok bizi hype'layacak olan bir karakter olacak gibime de geliyor. Çünkü Rockstar yapıyor böyle şeyler. Gerçi GTA 5'in haberini vermişti daha öncesinde 3 karakter oynanılabilecek olacağını ama bilmiyorum, içime bir his doğdu yani, sanki üçüncü bir karakter olacak gibi geliyor ama emin değilim yani. İki karakter olsa da bu arada benim için sorun olmaz çünkü iki karakterin de temasını çok sevdim. Jason zaten yani genel olarak oyuncuların aynı ben diyebileceği bir adam yani, çok ekstra ekstra bir olayı yok. Lucia da çocukluğundan beri babasından dövüş eğitimi almış. Nasıl diyeyim? Tough bir kadın. O yüzden onu da çok sevdim bu arada. Ben öyle kadın karakterleri de bayağı severim. Zaten güzel bir kadın karakter. Ve özellikle Jason Baba ile ilişkileri falan da çok göz önünde olacak ki muhtemelen şey olacağını düşünüyorum. Ben Jason'la Lucia arasında, adını nasıl okunur bilmiyorum. Lucia mı, Lucia mı? Lucia diyeceğim. Jason'la Lucia arasında muhtemelen seçim yapmak zorunda kalacağız. Çünkü bu karakterler eninde sonunda bir A Way Out son bekliyorum yani, öyle söyleyeyim. Büyük ihtimalle bir A Way Out patlaması yaşanacak. Ve kalbimiz kırılacak oyunun sonunda. Ben öyle hissediyorum nedense. Onun dışında grafikler, bütün yorumlarda grafiklerden bahsedilmiş. Grafikler gerçekten efsane bu arada. Hani GTA 5'in ya ben şahsen şeyi anlamıyorum. Hani bir oyun çıkıyor, abi grafiklere bak diyoruz. Bir oyun daha çıkıyor ve abi grafiklere bak diyoruz. Bu ne zaman bitecek onu gerçekten düşünemiyorum, hayal edemiyorum. Yani sürekli grafiği bir üst level'a taşımayı başarıyorlar. O yüzden yorumsuz yani, helal olsun. Onun dışında zaten oyunun erteleneceğini hemen hemen herkes biliyordu. Ben de bekliyordum yani. Ki ben bir daha erteleneceğini düşünüyorum bu arada. Muhtemelen Mayıs'tan sonra da ertelerler. Sonbahara falan denk gelir gibime geliyor. Ki ben üzülmüyorum bu arada ertelendiğine. Çünkü oyunu ertelemeleri Oyunu erken hazır olmadan çıkartmalarından iyidir. Çünkü bunun piyasada çok örneğini gördük patlayan oyunların. Rockstar'a bir de nedense güveniyorum. Tamam hadi bir ton iddia var Rockstar'da, işte yok çalışanlarına kötü davranıyor falan filan diye ama bu herifler sonunda böyle bir geçmişlerine baktığımda bir tane bile kötü oyun çıkartmadılar anasını satayım. O yüzden mutluyum, ümitliyim. Ve son olarak çoğu reaction'da görmediğim, çoğu insanın da gözünden kaçtı mı artık bilmiyorum ama Phil'in silah dükkanı fragmanda gösteriliyor. Phil de şey yani bizim bu GTA Vice'de Tommy Vercetti'nin görev aldığı adam. Hani banka soyma görevini falan bu adamla ortaklaşa alıyorduk. Yani çok iyi bir karakterdi. Hatta bir görev vardı anasını satayım. Neydi? Sarhoş şekilde bu adamı hastaneye mi bırakmaya çalışıyorduk? Öyle bir şeydi galiba. Ya epik bir karakter kendisi. Güzel bir karakter. Büyük ihtimal onunla da onu da bu şekilde Easter egg'imsi görmek güzel oldu. Ki ben bu arada oyunda falan da Phil'le ilgili görevler alacağımızı falan da düşünüyorum ve Tommy Vercetti çok bekliyorum. Çünkü Tommy Vercetti biliyorsunuz ki en son Vice City'nin bildiğim babası gibi bir şeydi. Yani Vice City'nin sahibiydi Tommy Vercetti. Bu yüzden yani bekliyorum dediğim gibi Tommy Vercetti ile ilgili bir görev olur ya da ne bileyim direkt Tommy Vercetti'nin kendisinden görev alırız ya da sadece adı geçmesi bile benim için önemli. Çünkü özledim abi. Ben bu adamla büyüdüm. Bu adamla giderim yani. <laughs> Onun dışında diyeceğim başka bir şey yok. Ümitliyim. Sadece düşüncelerimi paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Son zamanlardaki kanala ilginiz için de teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.